2007 yılından bu yana serbest dalış milli sporcusu olarak yarışmaktayım. Yurt içinde ve yurt dışında tüm faaliyetlere katılıyorum. Avrupa şampiyonalarında, dünya şampiyonalarında ülkeme madalyalar kazandırarak bu gururu yaşamış oldum.
Bu haklı gururu yaşıyorsunuz. Bilge Çingigiray efendim, kendisi milli sporcu. Birazcık fazla yetenekleri var kendisinin. Özellikle Guinness Rekorlar kitabına girdiğiniz ve hatta bunu zorladığınız bir durum var ki o da ne? Normalde 79 metre mi? Siz beni düzeltin.
Bu evet, şöyle, bu erkekler rekoruydu.
Şimdi bu çok önemli. Ha.
Biz ikinci defa denediğimizde hedefimiz acaba erkekler rekorunu geçebilir miyiz şeklindeydi. Ekibimizle çok sıkı bir süreç geçirdik. Yaklaşık bir yıllık bir antrenman süreci, hazırlık süreci ve en sonunda da bu metrelere geçtik.
Şimdi bu metrelere geçtiğinizde böyle bir yani zor demedi, yapamam demedi, erkek işi demedi, azmetti, çalıştı, tek nefeste su altında metrelerce yürüyerek Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir kadından bahsediyoruz.
Evet.
Kadın isterse neler yapar ve dedi ki ben aslında Guinness Rekorlar kitabına başvurduğumda kadınlar için böyle bir kategori dahi yokmuş. Çok güzel.
Evet. Bu 2017 senesindeki ilk rekor denememdi aslında. Sadece erkekler o kategoride yarışıyorlardı. Ve ben ilk defa bir kadın olarak başvurduğumda bana bir alt limit verdiler. Bunu geçersen rekorunu onaylayacağız dediler. Ve bundan sonra yaklaşık 8-9 ay sonra bir Rus sporcu benim bu 67 metrelik rekorumu 69 metreye çıkardı.
Hı hı.
2 metre üzerine çıktı. Ve biz daha sonra 2019'da tekrar hazırlıklarımızı tamamlayıp ikinci bir rekor denemesi yaptık. Aslında ilk hedefimiz tekrar rekoru ülkemize getirmekti. Ama bir tık çıtayı yükselttik. Dediğim gibi.
Bir tık.
<laughs>
Bir tık derken şu adım sayılarını bir vermek istiyorum çünkü çok önemli.
Evet.
Tek nefeste su altında 20 kilo ağırlıkla 2 dakika 14 saniyede 81 metre yürüdü sevgili Bilge. Yalnızca 69 metrelik dünya kadınlar rekorunu değil 79 metrelik dünya erkekler rekorunu da kırdı. Ama benim merak ettiğim 79 kırılmış. Hani 80 de atabilirdin. Neden 81 adım?
81 adım çünkü bir anlamı olsun istedik biz bu rekorun. Ve ülkemizdeki 81 ilden yola çıktık. Ve ben birçok kadının yaşadığı bir takım zorluklar yaşamış bir kadınım aslında. Ve dedim ki bu rekoru ülkemizdeki 81 ildeki bütün kadınlara armağan etmek istiyorum. Bir şekilde onların da manevi gücünü alarak aslında kendimi de daha güçlü hissettim ve çok daha da mutlu oldum.
Tebrik ederim seni. Gerçekten çok anlamı, mesajın da çok kuvvetli ama kadın olarak çok zorluklar çektim derken hemen merak ederim ben böyle şeyleri.
Teşekkürler. <laughs> Evet, aslında spor hayatına başlamam geç oldu.
Çok daha farklı bir alanda lisans mezuniyetim vardı. Tarih mezunuyum. O arada <laughs> turist rehberliği yapıyordum ve hep küçük yaştan beri içimde olan spor aşkıyla beraber bir şekilde serbest dalışla tanıştım.
Yani spor aşkın var, serbest dalışla tanıştın.
Evet.
Gerçekten yani düşüncenin üst limitlerine bakar mısınız?
Evet, evet.
Yani içinde bir sporcu olmak vardı, tamam spor yaparsın, profesyonel de olabilirsin ama milli olmak.
Evet.
Kadın isterse her şey olur bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde. Aşılır engeller yok olur, gel beraber el ele. Her şeyi boş ver sen de güven kalbinin sesine.